Dün Ankara'da görülen bir davada önemli bir aşama kat edildi. Ethem Sarısülük davasında mahkeme tutuklama kararı verdi. Gezi olayları sağlıklı işleyen bir demokraside olması gereken olaylardı. Kendi kentine, kendi çevresine, kendi ağacına sahip çıktı. Kendi demokrasisine sahip çıktı. Ama orantısız güç kullanıldı. Erdoğan'ın talimatıyla destan yazdırıldı. Pek çok insanın hayatı karartıldı ve onlar öldürüldü. Erdoğan bütün gücüyle nasıl olur da ben bu davaları kapatabilirim telaşı içine girdi. Uzun süre direndiler. Tutuklamak istemediler. İnsanı öldürüyorsunuz siz, başka bir şey değil. Öldür talimatını veriyor Cumhurbaşkanı adayı. Ne yapacaksınız diyor. Elbette silah çekip öldüreceksiniz diyor. Bu tablo dün değişti. Tutuklama kararı verildi. Diğer davaları da yakından takip ediyoruz. Bu davaları izleyen sivil toplum örgütleri, aileler, gençler ve bizim Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine yürekten şükranlarımı sunuyorum. Adaleti sağladıkları için. Sanıyorlar ki baskı olacak, birileri vazgeçecek. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskıya karşı direnmek bizim ruhumuzda vardır zaten. Biz baskılara teslim olan değil, baskılara direnen bir gelenekten geliyoruz. Çünkü biz kendi ülkemizde her yurttaşın özgürce yaşamasını istiyoruz. Düşüncesi ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun her yurttaşımızın özgürce yaşamasını istiyoruz. Her yurttaşımızın asgari bir gelire sahip olmasını istiyoruz. Her yurttaşımızın önce ekonomik özgürlüğünün arkasından da siyasal özgürlüğünün olmasını istiyoruz. O nedenle biz baskıya, baskıcı yönetimlere her zaman karşı durduk, karşı durmaya da devam edeceğiz.